Mısırların kullandığı kağıdın ismi. 1-0. Evet. El kaldıran kazanır. İkişer tane soru soruyorum. Sonra diğerleri geliyor. Yok, kalsın. İkinci soru geliyor. Bergama Krallığı'nın kullandığı kağıt. 1-1. Diğer yarışmacılar gelsin. Soru geliyor. Sümerler yazıyı nereye yazıyordu? Doğru. Sümerlerin bulduğu yazı. Doğru. Mısırların kullandığı resimli yazı. Doğru. Ama kağıtlara zarar gelmesin. Latin alfabesinin ilk halini yapan uygarlık. Doğru. Soru geliyor. Sibernetiğin kurucusu. Doğru. Tıbbın babası. Doğru. Latin alfabesini günümüz haline getiren uygarlık. Değil.
Oğlum yapsana. Baksana.
Değil. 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 Doğru. Dünyanın çapını bulan Müslüman bilim insanı. Doğru. Sıfırı getiren bilim insanı. Değil.
Hayır.
Değil. Doğru.
Kardeş be çak.
Filli saati yapan bilim insanı.
Ulan sana tutarsın.
Doğru. Optiğin kurucusu. Doğru. İkinci soru geliyor. Mekanik mühendisi. Değil. Doğru.
Kardeşim gel.
Cebir'in babası. Değil. Değil. Değil.
Hadi oğlum salla salla.
Değil. Doğru.
Ben sana dedim. Tamam hadi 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 moral bozmak yok hadi.
İkinci soru geliyor. Görmeyle ilgili çalışmalar yapan bilim insanı. Değil. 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 Kaldırdın neydi? Doğru. Öyle fazla kaldırırsanız arada kaçar.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Muallim-i Sani kimdir? Hayır. Değil.
Sesi söylesene.
Değil. Doğru. İkinci soru geliyor. Kağıdı bulan uygarlık. Hayır. Kağıdı bulan uygarlık.
Galile. Şimdiden. Şimdiden.
Doğru. Fatih Sultan Mehmet'in davetiyle İstanbul'a gelen bilim insanı. Değil. Doğru. Ali Osmanlı'da denizci. Özgür düşüncenin olduğu eski bir uygarlık. Bir tane.
Bir tane.
Değil.
Uygarlık. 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 Hocam iki tane kaldırıyor.
Doğru. Modern matbaanın kurucusu. Değil. Modern matbaanın kurucusu değil.
Hocam.
Değil.
Hocam diyorum. Hocam.
Tek bir tane, bir tane kaldır. Bir tane.
Hocam nasıl dedi ya?
Değil. Değil.
Ben desen çağırdı.
Yok. Değil. Değil. Değil.
Ya
Alo. Bak yan tarafta öğretmenler odası var. Ses geliyor. Doğru. Soruyorum. NASA tarafından ayın bir bölümüne onun ismi verildi. Değil. Doğru. İkinci soru geliyor ve son soru. Kanun isimli müzik aletini yapan bilim insanı. Değil. Doğru.
Ya çığlığa gerek yok.